Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Türkiye'de veda eden Zeynep için Acun Ilıcalı'dan öyle bir teklif geldi ki yine büyüklüğünü herkese gösterdi. Öncelikle Zeynep'i iyi niyeti ve alçak gönüllü yapısıyla hem de Ayşe Ekiz'e yakın olması sebebiyle sevgimizi kazanan Zeynep'i seven herkesten videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. İsterseniz Acun Ilıcalı'nın Zeynep için sunduğu muhteşem şansa gelelim. Bildiğiniz üzere Zeynep yarışmaya asıl girme sebebini açıklamıştı. Yarışmaya ihtiyacı olan insanlara büyük çaplı yemekler yapmak ve yardım etmek olan Zeynep'e Acun Ilıcalı'dan istediği tarz mekan açması ve sponsor desteği sağlamasını garanti ettiği iddia edildi. Biz de Acun Ilıcalı'nın bu davranışından dolayı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Masterchef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.